Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereket üzerinize olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz. Allah bugünümüzü aratmasın. Geçtim yine mutfağa, işin başına kıymetli takipçilerim. Bugün benim misafirlerim geliyor. Yanım yanıyor sandım da. Nazlı arkadaşım, Serpil arkadaşım, Ayşe arkadaşım, Hafize komşum gelecek. Allah nasip ederse. Bugün benim gün sırası arkadaşlar. Biz iki boy gün yapıyoruz ya. O yüzden şimdi ben bugün biber yemeği değil de şöyle biberimi haşlamadan yıkadım, süzdürdüm. Tavada iyicene kavurdum arkadaşlar. Yarı yanık, yarı yanık diğeri. Öyle söyleyeyim. Burada da tereyağına salçamı koydum. Bir kaşık tereyağı, azıcık da sıvı yağ. Bugün yoğurtlu, sarımsaklı bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Altını kıstım. Şurada da sarımsağım var. Sarımsağımı soyacağım. İki diş sarımsak soyacağım arkadaşlar. Sosumun içini rendeleyeceğim. Yoğurtlu güzel oluyor. Biraz dün akşamleyin hazırlık yaptık. Biraz sabah derken maalesef dedim ya, videoya bazen üstüm başım şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden paldır küldür video çekemiyoruz. Dün akşam üzeri belli oldu. Pazartesi alacaktım. Pazartesi de işim çıktığı için bugün dedim hafta sonu hem Nursey'im evde. Ben gelesi en azından evin işini görür çocuk. Biraz dedim hazırlık yapar. O yüzden Nursey'im birazcık hazırlamış. Biraz da geldiğini hazırladık. Pazartesi günü günümüzde de o gün benim oğlanla işimiz çıktı Uşak'ta. Uşak'a gideceğiz. Anne pazartesiye iptal et deyince bugünü aldım. Nasip bugüneymiş arkadaşlar. Böyle de güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Çıtır çıtır arkadaşlar. Böyle hafif yani karıştıra karıştıra. Azıcık benim çok duruyormuş yani yazmış ya. Yine de iyi, Allah'tan çabuk şey ettim. Kova değiştirmeye gittiydim. İyi yakmamışız yine. Evet arkadaşlarım, şimdi size yeni biber yemeğimi tarif edeyim. Biber yemeğimi tavada karıştırdım iyice.
Anne, biber yemeği değil de biber cipsi gibi bir şey oldu.
Cipsi. <laughs> Adını bilemedim senin. <laughs> Cipsi gibi iyice çıtır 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 yağda kavurduk.
Sakin.
Oradan <laughs> sakine. Oradan sonra misafirlerimiz gelecek arkadaşlar. Ondan sonra burada da sos hazırladım. Tereyağı, ondan sonra sarımsak, salça diye. Ondan sonra şöyle etrafını gezdireceğiz arkadaşlar.
Bugün de böyle yapalım dedik bakalım. Güzel olacak mı? Sizce güzel olur mu bu?
Bugün değişik tarifler denedik.
Ama video çekemedik.
Maalesef. Lahana salatası yaptık.
Nursevim lahana salatası yapmış. Ben gelesiye. Şöyle sosumuzu da koyduk arkadaşlarım. Sarımsaklı biber sosumuzu koyduk. Şöyle güzel oldu. Nursevim şöyle lahana salatası yaptı. Neler var Nursevim içinde? Lahana.
Havuç, lahana, yoğurt, mısır, sarımsak.
Kızım bu mısırları azıcık çok koysan ya, öyle birer tane koymuşum.
Hayır, içinde var anne de ben üstüne bilerek koydum.
O zaman ikişer daha koy. Giden katmerleri ben kesivereyim de öyle gireyim. Tahta kesim tahtasını ver Nursevim benim.
Bir dakika anne.
Şimdi Hafize komşum da gelecek. Duygu'yu da çağırdım. Sedam'ı da çağırdım ama maalesef bugün misafir gelecekmiş. Kapı komşusu gelecekmiş. Gelirim diyordu akşamdan. O da Seda sana geleceğini deyince ben annem gibi gideceğim diyememiş. O yüzden bugün yine Sedam yok arkadaşlar. Şöyle bu geçen gün hani yapmıştım ya ben katmerlerimize kıymetli takipçi. Bunları neyi koyacağız Nursevim?
Sen kes de.
Hayır galiba kestik mi dağılmasın. Bir tane daha koyacağım ben ona. Sen beni koyacağım tahtayı ver. Alıver oradan bana.
Anne şu şeyler var ya, onları alabilir miyim?
Bir tanesini mi koyayım sen?
Şu benim koyduğum tabakların altındakine koy.
Aha, zilimiz çaldı Nursevim. Misafirlerimiz geldi herhalde. Şöyle katmerlerimize rulo şeklinde güzel güzel keselim arkadaşlar. Çayımızı koydum zobanın üzerinde. Çayımız pişiyor bu tarafta. Geçen gün katmerlerimizi böyle yaptım. İkişerli, üçerli poşetleyip dolabı koydum. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Böyle çok rahat oluyor insan. Nursevim şimdi bunları şöyle döşeye. Bunları ısıtsın Nursevim, sıcacık iyi oluyor. Şöyle sıra verdi döşeyim. Benim bey geldi onun. Nursevim'in siparişleri vardı uşaktan da. Kuşumuzun yemi bitmiş. Onu getirecekti. Ondan sonra Nursevim krem şanti dedi. Onu alacaktı. Şöyle dilimledikten sonra. Şu da tahanlı arkadaşlar. Bu da benim tahanlı katmerim. Geçen gün 2-3 tane yaptırdım. Bir tanesi kaldı, dolabı koydum. Şöyle hadi keselim.
Burada da zeytinim var arkadaşlar. Zeytin koyacağım. Şu tabakları koyayım. Birini yeşil zeytin koyduk. Birini de şu gemlik zeytinim var benim. Bu geçen seneden benim gemlik zeytinim arkadaşlar. Geçen bizim gelin bunu beğendi. Ama çok güzel olmuş dedi.
Test edildi, onaylandı.
<laughs> Evet, test edildi, onaylandı. Olmadı mı sen?
Biraz küçük bir şey koysaydın ya, çok koydun bence.
Zeytinleri iki yere koyacağım. İki yere koyacağım.
Tamam, şey yapsaydın, bunun yarısına yeşil koysaydın, onun yarısına yeşil siyah koysaydın.
Heh. Hayır hayır, fark etmiş. Şöyle gemlik zeytinimiz. Bunu ben Nursey'e açık yağ için. Yıkamayacağım çünkü arkadaşlar kendi suyu, temiz suyu. Şöyle yağını da ilave edelim. Hadi Nursey'im şuna da koy.
<laughs> Ben böyle konuşuyorum, annem videoyu kapatmış.
<laughs> Nursey'im videoya şey diyorsa <laughs> gece soğan salatası yaptım diyor.
<laughs> Gel şuradan. Bir dakika. Şey dolma.
He, soğan dolma. Kız tabağı kıracak.
Ay pardon.
Oradan soğan dolması yapmış. Gece arkadaşlar da ben içerideyken ben tabii yoruldum, girdim, üşüdüm.
Şuradan şey alacağım bir dakika.
Ne yapacaksın kızım? Nurseyim de soğan dolması yapmış.
Onu anlatıyordum.
Onu anlatıyordu.
<laughs>
Gece Nurseyim dolma yapmış. Ben video çekseydin dedim. Sabahleyin ona kızdım. Soğan dolması yaptım diyordu. Ben de yap diyorum, video çekmedikten sonra diyorum. Ama güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi birazdan artık.
Şimdi göstereceğim.
Göster gari, yapılmışını göster. Bir gün de video çeken bakalım soğan dolması yaparken. Tabii bunlar da benim kendi organik turşularım arkadaşlar. Yazın nimetleri. Biraz fintoz. Biraz ay jenelope biberi.
Ne biberi?
Jenelope. Heh.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Sen gözükme. Aha da turşuma kızım koysun.
Düzgün olamam dedim.
Evet arkadaşlar, benim misafirlerim geldi. Hoş geldiniz, sefalar getirmişler.
Hoş bulduk.
Ayaklarına sağlık. Dediğim gibi Nazlı arkadaşım, Ayşe arkadaşım, Serpil arkadaşım, Hafize arkadaşım ve kameramanla Duygu.
Her zaman. Ben eksik olmam zaten.
<laughs> Ve Duygu yapıyor kameramanla. Duygu geldi. Hoş geldin Duygu. <laughs> Duygu diyemedim bak.
Eyvallah.
Arada düzeltirsin canım yanlışlarıma. Anne diyorlar, çoğu kelimeleri yiyorsun diyorlar. Ben de arada düzeldim madem yiyorsam diyorum. Ben de
Benim şivem böyle de.
aman diyemem bazen. Geçen gün ne diyor bizim Rümeysa şunu diyor hala diyor diyemem. Bunu der kızım diyor videolarımı derip durmaz maskara derler ben diyor. Somurtka diyor.
Cemile sen köyüne çektiriyorsun biraz da
Ha, aynen.
He.
dilini çektiriyorsun.
Köyümü çektirdiğim için, Banaz'da olduğum için arkadaşlar. Şimdi benim arkadaşlar diyorlar.
Ana John Burtmanaz mı?
Ha, bana.
He, ben Banaz doğumluyum.
Ben hiç gitmedim ya, bilmiyorum.
Bazen de bir şey üst üste diyor ya, Sevim ona da kızıyor. Anne 3 oldu dedi.
<laughs>
İbrahim'e 4 oldu.
Bazen bak video çekiyorsun şimdi ben bunu koydum diyorsun, onu diyorsun acı sonra bir de anne sen onu acık önce dediydin diye sen sana tuskalandın dediysen dedi.
He, bazen.
Ama diyor videodakinden seni biliyorlar dediğini diyor.
Bazen videolarda diyor.
<laughs> Ya galın azalttım. Takipçimin biri dedi tekrarlıyorsun dediğince ondan sonra geri düzelttim. Ya önden çok heyecan vardı Ayşe. O heyecan birazcık kalmadı da yine de var. Nazlı sen de açar mı kanalda?
Açam.
He?
Aç aç.
Açar ben seni paylaş paylaş vereyim çabuk şey düşürüm ben.
Tamam. Çabuk yükseliyorum değil mi?
Kendimi keşfediştim seni düşürürüm.
Sen daha çabuk yükselirsin.
Tamam.
Sen borsa konusunda konuş. Sen vallahi yükselirsin.
Tamam.
Cemile yengem geçersin bak borsada.
Aynen.
Vallahi geçersen geri alırım şey takipçi ettim ben. <laughs> Destek olduğumu geri alırım Nazlı geçersen.
<laughs> Tamam.
Arada diyecek. Arkadaşımın sayesinde yükseldim diyecek.
Tabii. Aynen.
<laughs> Ne zaman açacağız Nazlı? Yazın mı?
Açam. Yazın açam.
Tavuklar yavrular öğlen çıkarsın.
Ben neyi çekeceğim? Sizin inek var, dana var. Ben ne çekeceğim?
Yok ki benim ineğim danam kaç aydır. Sattım ben kovdum satalı.
He.
Ben de ne yapıyorum?
Sadece.
Koyunları çekiyorum, tavukları çekiyorum, kedim var onu çekiyor.
Tamam. Senin yine bu çayırda var, bizim o da yok.
Bulur gel.
At da var ya senin.
Senin de tavukların çok.
10 tavuk.
At yok mu? Sattınız mı?
Senin mahallede bela var.
He?
Atı sattınız mı siz?
Atımız duruyor poyrazımız.
Ha.
Tamam anne.
Nazlı senin de köşede bela var. Vallahi bela vallahi çok ilgi çeker.
Ebeler çekelim.
Güzel konuşuyorsun ha.
Dedeler falan o zaman kanala abone olun.
Ebeler dedeler çektik Nazlı güldürler beni.
<laughs>
Tamam.
Ha, Zehra yengem konuşuyor ya, millet seviyor Zehra yengem konuşmasına.
İşi yaptın hadi efeler dedi.
He?
Efeler dediler işi götürecek.
Aynen.
Ha o gün şeyde parkta çekmeyin çekmeyin. Yengenin bile. Biraz yenge dedi çeksinler dedi, elleme sen ne diyorsun dedi, ondan işi bu dedi.
Hı.
Sana var mı zararı dedi, çıkmayacak sen kenarı gel dedi. Elleme çocukların işine engel olma dedi. Allah razı olsun.
Öyle.
Vallahi hemen oradan kıyıdan bıyıdan çektim ben.
Ha, ne gün?
Niye çek o gün katmerin olduğu gün yağmurlu altına.
He, he, tamam.
Niye ben o güzel alanı değerlendirmeyen?
Hiç tabii aynen öyle.
Ama o kadar bir güzel çıkmış o parkın içi. Bir güzel çıkmış Nazlı.
İleride bakılır.
Tertemiz.
Bir ana.
Ne güzel. Aynen.
Kıyıdan karıştı.
Ay.
Kuşumuzun da canı sıkılıydı. Aldık geldik. Amanım o da bir ötüyor gece. Allah kafamı şişirdi bu.
Canım sıkıntısı gitsin bizi görsün de yazık.
Canın sıkkın. He. Sizi laf geçtir o.
He.
Arkadaşlar ikramlarımız hazır bizim de. İyi ya benim karnım açtı. Keman çalıyor karnım vere. Gıy gıy gıy.
Gıy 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 gıy.
Sabah kahvaltısı etmemiştir.
Kahvaltı etmemiştim.
İki bardak üç bardak çay içtim. Sevmişler. Ayağım odun düştü havuza.
Ayağının acısından yemedi o.
Ne oldu?
Ayağımı vallahi sabahleyin kırdım sandım.
Benim de başım ağrısından yiyemedim.
Kırdım sandım ayağımı attım.
Vallahi ayağın kırırsan bittin bak sen, ben sana söyleyeyim.
Aşağıdan düşürdün nerede düşürdün?
Aha merdivenin orada.
Bütün işler
Bana ne?
Erdal poşetin içine odun koymuş gelmiş.
sevim sen yandın.
Poşetin de altı deli. Arkadaşlar sabahleyin misafir.
Çanama mı bundan böyle?
Başladın mı sen?
Böyle ne mi
Başladık.
<laughs> Arkadaşlar sabahleyin misafirler geldi. Acele acele iş görüyordum. Benim adam da poşete odun koymuş gelmiş. Poşeti bir kaldırdım altı delik. Ayağımı tak kadar düşmesin yaşadım. Ana kız Nursen gibi bir şey oldu bana, ne oldu? Ayağım şişti çıktı, Allah korudu.
Etin ezilmiş herhalde.
Etim ezilmiş. Senin parmağım kırıldı diyorsun, kırılmadan etin ezilmiş diyor.
O çok kötü oluyor ya.
Kıynaştırıyor.
Yani abonelik de kaygıma, acımı pek ekmek canım istemedi.
Geçen gün asansörde var ya. Biz yolda giderken benim de öyle oldu.
Karnım çok acıktı da ondan yiyen de birazdan canlı canlı konuşayım ben arkadaşlar.
Birazdan.
Evet
Nasıl?
Tamam, ya Perşembe ya Cuma olur.
arkadaşlar.
Olur.
Bugün menümüz Nursevim'in ellerinden.
Perşembe olsun.
Nursevim getir ikramlarımıza.
Annem ağzına sokmuyorsun o yüzden yanlış
Nursevim'cim getir kızım, getir koy yavrum. Benim ayağım acıdığı için fazla kıynaşamıyor. <laughs> Sen ben 2-3 gün yatarım gari.
Kesinlikle ondan anne.
<laughs> Ya 2-3 gün yatarım Nursevim'e.
Bak bir evde anneler yapmaz işlersek bir uğruyor.
Kız kız.
Şimdi bugünkü menümüz böyle arkadaşlar.
Annem ağzına sokmuyorsun.
Panço.
Sen reçel koymadın kızım.
Koydum.
Girsen içeri dedin, girdim ben.
Ben çektim mi hiç?
Koku yavrum koku.
Ben almıyorum değil mi?
Şimdi arkadaşlar lahana salatası. Bu da kendi yaptığım doğal organik zeytinim. Şu da Nursevim'in soğan dolması. O da biber. Şey, açık benim biberlerin yanı yazmış ya.
Perşembe 4 oluyor değil mi?
Bugün öyle yapam dedik. İşte menümüz böyle arkadaşlarım.
Niye? Anne.
Ben de çekmene engel.
Ha.
Yavaş.
Allah, şey ayağım acıyor diyorsun anca.
Ya Allah.
Tamam.
Bugün valla.
Anca oturuyor kadın.
Anca oturuyorsun ağır ağır.
Evet arkadaşlar, çayımız giriyor.
2 haftadır bende şey. Bana bir türlü nasip olmuyor.
Cemile Hanım, ellerinize sağlık. Her şey çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun Nazlıcığım.
Çok güzel olmuş.
Açık koy çayları Cemal. Sen koy içinden koy
Evet, şöyle
Annesi.
koyuyorsun.
göstereyim.
Annesi sana çağırıyor.
Ne oldu anne?
Onlar da arkadaşlarım.
Ne istiyorsun? Dur bakayım.
Nazlı yenge senden çok iyi kameraman olacak valla.
Evet, evet.
Ben alıştıracağım Nazlı'ya.
Evet.
Aç hemen bir tane.
Evet, bir kanalda biz açalım.
Ne oldu?
Bozkuş YouTuber kadınları.
Anneannesi sen video vermemişsin.
Ağır ağır ilerleyen bakan bir.
Evet, aynen.
Bir çoğalıyorsunuz, bir azalıyorsunuz.
Bir çoğalıyoruz. Bir kimimiz bırakıyor,
Şimdi azaldık.
Orada var ya çikolatalı kek
kimimiz başla.
Sizin
var.
Şey de bıraktı değil mi?
mahallede.
Yiyecek misin?
Babaannem de bıraktı.
Hı. Babaanne de bıraktı.
Çiğdem abla da bir bırak şimdi.
Şey şimdi Çiğdem gün aşırı atıyor. O bir de Kur'an kursuna gidiyormuş ya.
Ey anneannem.
Zor gelin diyorlar. Hadi gelin arkadaşlar, gelin buyurun.
Fotoğraf çekeceğim.
Maalesef bizim masamız olmadığı için
Tamam şimdi.
Anne çek.
biz yer sofrasındayız. Bardaklarımızı tut, sonra çekelim.
Daha güzel. Yer sofrası daha güzel.
Anne çektin mi nasıl? Şey.
Hadi buyurun arkadaşlar.
Çektirdim. Hadi.
Demin bir şey diyordun ya, fotoğraf çekmedin mi?
O
Evet, foto çekilecek.
Gene Nazlıcığım gari.
Durdurayım mı?
Aha.
başladı.
Azıcık yengem ucu kaldıra çık yukarı doğru.
Hayır, tam iyi görünüyor.
Çok az sever.
Görünüyoruz hepimiz de. Hayır, tam görünüyor.
Ha. Benim daha bir yırıklık şeysi var. Bir kafada da ne diyorlar ne bir şey.
Efendim anne.
Simetri.
Simetri.
He, o ille bir düzgün olacak.
Ama o bizim değil anne.
İkra.
Bir tane yiyebilirsin.
Her şeyde bir şey olacak bir şey.
Bir tane yiyebilirsin.
Nazlı. Hiç böyle konuşmam ya.
Ondan mı yemek istedin? Tamam sen ye. Hayır anne.
Süzün.
Süzülme günüm bugün.
Bugün süzünüyor. Vallahi süzüm süzüm süzünüyor.
<laughs> He. Yeni yıla dedim ya sana. Yeni yıla süzüne süzüne giren diye.
Hanım hanımcık girecek.
Hanım hanımcık giren.
<laughs> Ağır başlı giren.
Her işimiz düzgün gidecek.
He.
Ağır başlı giren ki her şey o zaman ağır gider şimdi.
Ağır başlı. He. Hızlanan mı?
<laughs>
Tamam.
Hayır, bir tanesi yeterli.
Her işimiz düzgün gitsin diye, değil mi?
He. Her işimiz güzel gitsin inşallah yeni yılda.
İnşallah.
Sağlıklı,
İnşallah inşallah.
Allah sağlık versin ya.
sıhhatli, mutlu, huzurlu, bereketli.
En önemlisi sağlık.
Aynen.
Sağlık oldu mu her şey
Versin.
Allah'ım
güzel oluyor.
Aynen.
çoluğumuzdan çocuğumuzdan tekrar bu günlere kavuştursun Rabbim.
Sağlık olmadı hiçbir şey olmuyor.
Bütün sevdiklerimizden,
Amin. Amin.
Köpçüm.
eşimizden, dostumuzdan güzel günler versin Allah.
Allah sevdiklerimizden kayıp verdirmesin Rabbim.
Dayı yavru sonunda evde.
Amin amin amin. İlla ki eksiklik eksikliğini gösteriyor. Mutlaka bir yerde bir şey çıkıyor.
Aynen. Acısında tatlısında geçti bir yıl daha.
Değil mi?
Nasıl geçti su gibi anlayamadık.
Ya böyle yılbaşı ertesi gün bir daha yılbaşı gibi sanki değil mi?
Değil mi? Aynen öyle.
Bir seneye dolduruyoruz, deviriyoruz.
Günler su su su. Su misali.
Koca bir sene doluyor, dolu dolu geçiyor.
Aynen.
Ben bu senenin nasıl geçtiğini anlamadım.
Sen İkra'yla uğraşayım derken.
İkra küçüktü, annen hasta oldu.
Ben hiç anlamadım.
İkra küçüktü, anneannen hastaydı.
Ben hiç anlamadım bu senenin nasıl geçtiğini.
İnşallah seneye Allah sağlıklı saatle girmeyi nasip etsin.
Amin, amin.
Amin inşallah.
İnşallah.
Ya tabii çocuk küçük oldu mu kızım iyi günü de oluyor, kötü günü de oluyor.
Tek başına kaldı çocuk şey olunca.
Tek başına tam çocuğun doğdu, anneannen hasta oldu. Annen onunla uğraşmaktan senden uğraşamadı. Tam büyüme çağına girince de yine annen hasta oldu.
Aynen.
Çok şükür, bin şükür.
Geldim üst üste geliyor.
He?
Geldim üst üste geliyor.
He.
Şükür ya, annem de iyileşti çok şükür.
Allah sağlık sıhhat versin. Her şeyi Allah getiriyor, bitiriyor. Ondan sonra da evlerimize de huzur versin Allah.
Öyle öyle.
Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan Allah hayırlı geçim versin.
Amin.
Vallahi yetmeyen para olsun. Neden? Para yetmiyor da zaten.
Aynen.
Paranın dibi yok da.
Sağlık da oldu mu her şey oluyor yani.
Oluyor oluyor. Her şey oluyor.
Yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun.
Yetmiyor deniyor da Cemile. Hani hangimizin evinden bir şey eksik var?
Aynen.
Yok.
Yok.
Herkesin evi dört dörtlük.
Vallahi öyle.
Herkesin evi dört dörtlük var herkeste.
Ya yetmiyor dedim. Ben eskiden birikim yapıyorduk.
Ha.
Onu bunu ediyorduk. O yetmiyor.
Tabii.
O yok yani.
Buyurun. Aynen.
Ama aldığımız parayla rahat
Tabii rahat
Şükür.
geçiniyoruz.
geçiniliyor yani.
Hanelerimiz Allah <clears throat> baktığımız zaman sofralarımıza
Şunları alamayalım. Peki bunu versen bana.
Tamam, bitmiş artık. Sevim ablası bunu sen aldın değil mi?
Allah dolduruyor taşırıyor.
Hmm.
Şükretmiyor.
O
Şükretmesine az yapıp
Onlar senin olsun.
Gel biz yemek yapalım.
çok şükredeceğiz.
Gel İkra.
Şükür yok.
Hadi koş, yemek yapacakmış Sevim abla orada.
Bazen dışarı çıkıp mesela hava ne kadar soğuk diyorum.
Getir tutayım ben. Al ha.
Kimi odun alamıyordur, kimi kömür
Sen çorbasını götür
Tabii
alamıyordur.
hadi.
vardır, alamayan da vardır.
Ya heh.
Kimi bir şey yapamıyordur diyorum.
Giderken
Aynen.
Allah'ım yardımcılar olsun.
götürem gene <laughs> çorbasını.
Kendimiz sıcacık duruyoruz.
Hakikaten bazen aklıma geliyor.
Sıcacık.
Çoğu belki büyük şehirlerde vardır.
Olmam Ayşe ne garip kullar. Allah herkese yardım etsin.
Aynen.
Kurban oldum. Bizler yine köyde olduğumuz.
Elin
Soğukta kaldık mı aklımıza geliyor.
Aynen.
Bir de bizim köyde durmamızın da avantajı çok diyorlar bizim takipçiler.
Her şeyimizi kendimiz yapmıyoruz mu? Ayva reçelimize.
Mesela aynen pırasayı gömüyorsun yani çıkarıp yiyorsun kışın.
Heh.
Bak daha bizim yeşilliğimiz var.
Kendi
Roka,
Heh,
domatesler.
ot, ıspanak hepsi de var evin önünde.
ıspanağımız.
Yani her şeyin iyi kötü tavuğun var, kıymetli var.
Lahanan oluyor,
Var canım, Allah'a şükür.
Ha, lahanan oluyor.
lahanadan sarma sarıyorum, yemeğini yapıyorum, turşusunu kuruyorum.
Elman oluyor. Her şeyin aynen aynen
Dur ben alırım
Salatasını
her şeyin oluyor.
onu.
yapıyorum bir meyve yapsan.
Ne oldu?
Şehire gittin mi her şey parayla.
Heh.
Her şey parayla.
A'dan Z'ye.
Şimdi orada günlük mesela bugün sabah kahvaltısını ne edeceksin onu al gel.
Oldu. Karıştır sen de böyle.
Aynen.
Akşam yemeğine ne edeceksin? İki
Hı.
Gözünü açtın mı aynen markete.
tane üç tane al gel. Öyle.
Tabii şehirler biraz daha geçin.
Buse benim yoğurt mayalı çocuğa 22 lira süt.
Niye böyle çıkardın?
Bir kilo süt 22 lira.
Hı, kilo. Heh, hadi bakalım.
Bunlar gayet. Köy yerinde olsa o mesela.
Dost doğru 2 kilo alırsın, 3 kilo alırsın, çalarsın, bir hafta
Hı hı. Aynen. Çalarsın.
Ya da bir paran denk gelmedi mi alıyorsun sonra
yersin buz gibi.
Ha, sonra veriyorsun aynen.
vere tamam diyor. Ama büyük şehirlerde nerede?
Hmm.
Hadi karıştıralım bunu.
Komşunu damızlığı gidebiliyorsun.
Karıştırayım bunu. Hadi karıştır mamayı.
Bir de şehirde gidemiyorsun ya.
Aynen şehir
Hani
Gidemiyor mu?
yerinde.
olmuyor yani apartmanda.
Hı.
Mesela komşunu diyorsun, telefon çeken söz la biz aşağı inerken açık bana damızı gindiriyor diyorum.
Ne?
Mesela komşundan buluyorsun, Halime'yi arıyorsun, Halime varsa beni bir bardak süt katıyor mesela.
Hı.
He.
Şey yaptık yoğurda biz Duygu.
Karnını buluyorsun.
Ebebekten probiyotik çocuk şeysi mayalamaya yoğurt.
Yoğurt makinesi.
He, yoğurt makinesi değil. Mayalamak için maya aldık.
Hmm.
Çocuk mayaladı ona akşam işte bana sordu anne nasıl mayalayayım. Senindeki gibi mayalamış pek olmamış.
Ye bakalım.
Dedim hı.
Biz var ya hiç ayırt etmedik ikraya. Yemekte de yoğurtta da hazır yoğurt da yiyor. Köy yoğurdu da yiyor. Hani özel hiçbir şey yapmadık. Mesela hani ben dolaptan çıkardım soğuk yoğurdu da yediriyorum ikraya. Hani
Kız nereye gidiyoruz demeden gidiyorsunuz. He?
Çıldırkılar diyorum şimdi.
Kimse değil. Gidiyorsunuz arkadaşlar.
Hadi iyi akşamlar.
Güle güle bakalım.
Hadi gidiyoruz gari.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
He. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Allah'a emanet olun. Bir daha buyurun gelin. Arkanızı unutmayın bakalım. Benim arkadaşlar gidiyor arkadaşlar. Ha baba koyunlarımız da giriyor içeri. Aha, kapı kapalı mı? Kapalayalım. Koyunlarımızın yanını bitiren gel arkadaşlar. Koyunlarımız gidiyor. Koyunlarımız girecek havada. Bir yağan bir yağmayan diye çamaşırlarım var arkadaşlar balkonda. Kovalarımı değiştireceğim. Bugün sabahtan değiştiremedim kovalarıma. Şş, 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 şş. Benim bey yegileni vereyim da koyunlar girecek. Şş. Şş, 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 şş. Eş.
Şş, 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 şş. Amanın horoz girmiş bahçeye. Heş! Şş. Şş, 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 şş. Koyunlarımız var arkadaşlar da. Koyunlarımız sölüşürüm. Şş. Şş, şş, şş. Aman kalan. Dün iki tane kuzumuz doğdu arkadaşlar, ikiz. Allah bereket versin. İkiz kuzularımız doğdu dün. İkisi ikiz, bir tanesi tek doğdu. Bu nereden girmiş ya? Şş, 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 şş. <laughs> Horoz girmiş, onu çıkartacağım uğraşıyor benim adam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı akşamlar. <laughs> Telefon da koyunu çekiyor iyice benim. Şık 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 şık. Yapraklar dökülüyor galiba. Hayır senin ayva yaprakları ne dökülmedi ki de. Şık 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 şık. O da girmiş bahçeye bak, çıkacak yer arıyordu böyle. Şık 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 şık. Benim arkadaşlar vardı orada. Oo, hava soğuk arkadaşlar. Sırtım terli, üşüdüm. Hadi arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.